Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, böyle sevimli kargo pantolon çalışmalarım var arkadaşlar. Ee, bunların gördüğünüz gibi cep detayları var. Cep kapağı e, ve kullanışlı bir cebi var arkadaşlar. E, bunları her iki tarafa da, e, her iki paçaya da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben tek taraflı çalıştım. E, ve böyle detaylı çalışabilmek için de biraz ince ip kullanmam gerekiyordu. Aynı şekilde hırka ve kazakları da e, aynı iple çalıştım. E, Nako'nun Pırlanta Deluxe ipini kullandım arkadaşlar. yüz gramlık bir yumak, üç yüz doksan metre. Bakın şöyle kısa şişlerim var. E, iki buçuk numara. Bunlarla ördüm. E, ayrıca şunu söyleyeyim. E, normal bebe yünleriyle çalışırsanız arkadaşlar, şöyle bebe yünleriyle e, çalışmalarım var benim kanalımda. E, önceki çalışmalarım hep böyle bebe yünleriyle olmuştu. E, onu kullanırsanız e, o zaman çok fazla büyük olacaktır. Bebeğimize uymayacaktır arkadaşlar bu ölçüde. E, ben bu ipi çok beğendim arkadaşlar. Hafif parlak bir ip. Ayrıca dökümlü duruyor. Ayrıca yaptığınız giysilerde böyle kaliteli duruyor arkadaşlar bu iple çalışırsanız. Detayları anlattığıma göre arkadaşlar şimdi yapım, yapılışına geçebiliriz. Bismillah diyerek başlayalım. Ben şöyle önceden hazırlamış olduğum otuz yedi adet ilmekle başlıyorum. Evet, e, örgümüzün e, ilk aşaması lastik örgü oluyor. Şöyle e, hemen lastik örgüme başlıyorum. Bir, iki tane düz ilmek ördüm. Evet, şimdi bir ilmek ters, bir ilmek düz olarak devam edeceğim arkadaşlar. Bir ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz. Evet, böyle sıra sonuna kadar gidelim. Evet, sıra sonuna geldim. Ee, en son ters ilmek ördüm arkadaşlar. Şimdi iki ilmeğim kaldı. Ee, o iki ilmeğimi de düz olarak bitiriyorum sırayı. Her ikisini de düz olarak örüyorum. Sıranın başında yapmış olduğum gibi. Evet, iki ilmek düzle bitirdim. Şimdi örgümü hemen arka yüzüne çeviriyorum. Lastik örgümün ikinci sırasına başlıyorum arkadaşlar. Ee, her zaman sıranın başındaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Evet, ikinci ilmeğim tersmiş. Onu ters örüyorum. Üçüncü ilmeğim de düz e, olduğu için arkadaşlar onu da düz örüyorum. Fakat ben e, lastik örgüsü örerken düz ilmekleri şöyle e, çevirerek alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. E, böylece lastiğimiz daha esneklik kazanmış oluyor. Ters ilmekleri de yine aynı şekilde ters olarak örüyorum. Evet, yine düz ilmeğe geldik. E, şöyle hemen ilmeği çevirerek alıyorum arkadaşlar.
Ters ilmeği yine ters olarak örüyorum normal bir şekilde. Düz ilmeği böyle düz değil, yani bu şekilde değil. Şöyle hemen arkasından alarak arkadaşlar çevirmiş oluyorum böylece. Evet, ters yine ters örüyorum. Düzü çevirerek alıyorum. Bu şekilde e, altı sıra olacak lastik örgümüz. E, ilk sırayı örmüştük. Şimdi ikinci sıradayız. E, yani bu ikinci sırayı da tamamladıktan sonra üzerine dört sıra daha öreceğiz. Böylece lastik örgümüz tamamlanmış olacak. Devam edelim. Evet, lastik örgümü tamamladım. E, şimdi dört sıra düz örgümüz var arkadaşlar. E, hemen şöyle başından biraz sırayı göstereyim arkadaşlar size. Şöyle normal bir şekilde ilmekleri düz alarak düz örgümüzü örüyoruz. Evet, hiç işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Tamamen düz bir şekilde örelim. dört sıra olacak. dört sırayı tamamlayalım. Evet, dört sıra düz örgümü tamamladım arkadaşlar. Böyle görmüş olduğunuz gibi tamamen düz olarak dört sıra ördüm. Ee, şimdi bu sırada arttırmalara başlıyoruz. Ee, örgümüzün hemen e, şöyle başında bir, sonunda bir ve e, tam ortada iki olmak üzere toplamda dört ilmek arttıracağız bu sırada. Şöyle yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Evet, şimdi bir arttırma yapıyorum arkadaşlar. Şöyle ipin altından alarak bir ters dolama yapıyorum. Bu şekilde. Evet, şimdi devam ediyorum. Sayı, sayarak gidelim. on altı ilmek öreceğiz. bir, iki, üç. Evet, on altıncı ilmeğimi de ördüm. Şimdi arkadaşlar bu on yedinci ilmeğim, şurada görmüş olduğunuz şu ilmek. Bunun her iki tarafından birer dolama yaparak arttıracağız. Şöyle yine ipin altından alarak bir ters dolama yapıyorum. on yedinci ilmeğimi örüyorum. Şimdi ardından da bir ters dolama yapalım arkadaşlar. Şöyle bir ters dolamayla bir arttırma daha yapmış oldum. Evet, şimdi geri kalan ilmeklerimi örüyorum arkadaşlar. Yine on altı ilmek öreceğim. Sonda iki ilmek kalana kadar on altı ilmek örelim.
Evet, iki ilmeğim kaldı e, bu tarafta. Şimdi yine bir ters dolama yapalım şöyle. Ve kalan iki ilmeğimizi de düz örgüyle örelim. Arttırma sıramız böyle oluyor. E, şimdi bundan sonra bu sırayı e, tekrarlayacağız arkadaşlar. E, arkadaki ters örgüsünü, ters sırasını da örelim arkadaşlar. Hiç işlem yapmadan e, ters sırasını örelim. Evet, hemen başlıyorum. Şöyle ilk ilmeğimi yine aldım. Ters örerek devam ediyorum. Bakın burada arttırma ilmeğim var. Ee, bunu yine ipim önde gördüğünüz gibi şöyle ters ilmek gibi örüyorum. Evet, böylece hiç ajur oluşmuyor arkadaşlar. Bir açıklık olmuyor orada. Evet, ters örerek devam ediyorum. Evet, yine arttırma ilmeğime geldim gördüğünüz gibi. Bunu da yine ters ilmek gibi örüyorum arkadaşlar. Evet, ortadaki ilmeğimi örüyorum. Ardındaki yine arttırma ilmeğimi de örüyorum. Ters ilmek olarak. Evet, bu şekilde sırayı tamamlayalım arkadaşlar. Ön yüzde devam edelim. Arka yüzünün sırasını tamamladım arkadaşlar. Şimdi yine ön yüzüme devam ediyorum. Şimdi e, bu sırada yine e, bu arttırmalardan yapacağız. E, bu toplamda üç sıra olacak. Ben şimdi birincisini yapmış olduk. İkincisini yapacağız bu sırada. Ve e, üçüncüsünden sonra bitiyor. Hemen ilk ilmeğimi şöyle örmeden alıyorum. Evet, ikinci ilmeğimi de örüyorum. Yine bir ters dolama yapıyorum arkadaşlar. Arttırmasını yapıyorum. Evet, şimdi tam ortadaki ilmeğe gelene kadar böyle düz örgüyle öreceğim. Evet, bir alt sıradaki arttırmalarda on altı ilmek örmüştük. E, şu baştaki dolamadan sonra. E, bu sırada iki ilmek arttığı için on sekiz olması gerekiyor. on sekiz ilmek örelim. Evet, bakın arttırma ilmeğime geldim gördüğünüz gibi. Her iki tarafında arttırma var şu tam ortadaki şu ilmeğin. E, şimdi art, e, bir alt sıradaki arttırma ilmeğini örüyorum arkadaşlar. Şöyle tam ortadaki ilmeğim var gördüğünüz gibi. E, bunun hemen önünden yine bir dolama yapıyorum, ters dolama. Ortadaki ilmeği örüyorum. Yine ardından da bir ters dolama yapıyorum. E, yine ilmeklerimi örerek devam ediyorum arkadaşlar. E, sonda yine iki ilmek kalana kadar böyle düz örgüyle gideceğim. Saymayacağım artık, gerek yok.
Evet, bu sonda iki ilmek kal-, kalınca arkadaşlar yine bir ters dolayıp arttırmasını yapacağım. Ee, bu ikinci arttırma sırasında böyle tamamlayacağım. Arka yüzünü de öreceğim arkadaşlar ve ön yüzünde tekrar e, üçüncü arttırma sırasını da yaptıktan sonra e, tamamlanmış olacak. E, üçüncüsünü de tamamlayalım, devam edelim. üç arttırma sırasını tamamladım. E, üçüncünün arka sırasını da ördüm arkadaşlar. E, böylece ilmek sayımız kırk dokuz ilmeğe ulaştı. E, şimdi bu sırada e, hiç işlem yapmadan düz öreceğiz. E, hatta dört sıra öreceğiz arkadaşlar. Şurada yapmış olduğumuz gibi e, bu, burada da dört sıra düz örgümüz var. dört sırayı tamamlayalım, devam edelim. E, dört düz sırasını tamamladım. E, şimdi bu sırada e, sağ paçasını örmeye başlayacağız. E, bunun için de e, şöyle bir şey var arkadaşlar. Şurada e, orta ilmeğimiz vardı arkadaşlar. Bu örgümüzün tam ortasındaki ilmek oluyor. E, bu e, tam ortadaki bu ilmeğimize kadar öreceğiz. Fakat ort-, o ilmeği örmeyeceğiz arkadaşlar. Ortadaki ilmeğimizi örmeyeceğiz. Evet, buraya kadar gelelim şimdi düz örerek e, örgümüzü. Evet, yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Düz örgüyle gidiyorum. Evet, sonuncu ilmeğimi de ördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu e, şu tam ortadaki ilmeğimiz e, bu tarafta kalacak, örmeyeceğiz. E, şimdi buradan geri döneceğiz arkadaşlar. Fakat bu ortadaki ilmekten bir ilmek daha çıkaracağız ki arkadaşlar e, bu her iki paçanın e, sayısı eşit olsun. E, hemen şuradan bakın, bir alt, şu bu ilmeğin bir altındaki e, ilmekten bir alt sırasından şöyle batarak bir ilmek çıkartıyorum. Hatta arkadaşlar iki alttan batalım. Şöyle şöyle bir ilmek çıkartıyorum. Evet. Bu tarafa aktarıyorum. Evet, onu da örüyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi böylece eşit olmuş olduğu ilmek sayıları. Ee, buradan geri dönüyorum. Bunu örmüştüm zaten, alıyorum örmeden. Evet, ters örgüyle devam ediyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gideceğim arkadaşlar. Yine e, üst e, sırada da aynı şekilde öreceğim. E, hiç arttırması ve eksiltmesi olmayacak arkadaşlar. E, bunu bebeğimizin e, bacak boyuna göre arzu ettiğiniz kadar diyeyim daha doğrusu. E, isterseniz bilek boyunda olur, isterseniz daha biraz daha kısa yapabilirsiniz. Kapri boyda yapabilirsiniz. E, dilediğiniz kadar örebilirsiniz. O yüzden bir ölçü vermiyorum. E, bebeğin üstünde ölçerek Bunu e, öre, e, ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın bir paçanın e, yapımına başlamış olduk. Şimdi ben bu e, sol tarafa hiç geçmeyeceğim. Aynı bu örmüş olduğum bu ilmekleri, bakın size isterseniz sayısını da söyleyeyim hemen. yirmi beş ilmeğim var arkadaşlar burada. E, ben şimdi bunu tam paçaya kadar öreceğim arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmayacağım. Arttırma ya da eksiltmesi yok. Buraya kadar geleceğim. Şurada da eksiltmeleri var arkadaşlar bu şekilde. Burada bir daraltması olacak. E, buraya kadar öreceğim. Evet, burayı örelim şimdi. Ben e, bana göre paçamın boyunu ayarladım arkadaşlar. Şimdi daraltmalarımız var bu sırada arkadaşlar. E, hemen başlıyorum. Evet, ilk ilmeğimi yine aldım. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Evet, şimdi bundan sonraki ilmeklerimi ikişer ikişer alıyorum. Şöyle bir ikili ilmek aldım. Tekrar ikili aldım. Tekrar ikili aldım. Arkadaşlar şöyle birazcık ipi sıkı tutalım. Aralarında boşluk kalmasın. Tekrar ikili alıyorum. Evet, böyle ikili ikili alalım ilmekleri sıra sonuna kadar. Evet, sıra sonunda üç tane ilmeğim kaldı arkadaşlar. Yine bir tane ikili alıyorum. Tek kalan ilmeğimi de tek örüyorum. Evet, şimdi bundan sonra bunun üzerine üç sıra düz öreceğim arkadaşlar. Hiç işlem yapmadan dümdüz örelim üç sıra. Ben üç sıra düz örgüsünü tamamladım. Böyle bu şekilde görünmesi gerekiyor örgümüzün. Şimdi ön yüzündeyim. Bir sırada ters öreceğim arkadaşlar. Şöyle hemen ipi öne alalım. Evet, böyle ters bir şekilde örelim. Evet, ters örgümü de tamamladım. Şimdi arka yüzünde e, paçayı kesip bitireceğim. Evet, hemen ipi arkaya atıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, ikişer ikişer alarak keselim. E, ikili alım yaptım arkadaşlar. Şöyle şimdi ilmeği bu tarafa aktarıyorum. Evet, yine ikili alıyorum. İlmeği tekrar bu tarafa aktarıyorum. Bunu hiç bilmeyenler için gösteriyorum. Tekrar ikili alıyorum. İlmeği bu tarafa aktarıyorum. Evet, böyle devam ediyorum. Evet, sonuncu ilmeği de bunun üzerinden aktarıyorum. Evet arkadaşlar, buradan hemen ipi keserek bitiriyorum.
Evet, paçamızın görüntüsü bu şekilde olacak. Ee, şimdi diğer paçaya başlıyorum hemen. Evet, şöyle bakın, ilk ilmeğime battım böyle. İpi şöyle hemen bu şekilde şişime doluyorum. Ve buradan çıkartıyorum. Böylece ipimi eklemiş oldum. Şimdi e, düz örgüyle örerek devam ediyorum. E, bir diğer pantolon çalışmamda e, bu ikinci paçayı nasıl yaptın diye soranlar olmuştu. E, onu da keşke gösterseydim diye. O yüzden hemen başlangıcını göstermek istiyorum. Aynı şekilde yapılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ipi ekliyoruz ve sıradan devam ediyoruz. Evet, sırayı tamamladım. Arka yüzünden yine ters örgüyle devam edeceğiz. Her iki paçamızın aynı boyda olmasına dikkat edelim. Evet, ikinci paçamı da bitirdim arkadaşlar. Ee, bu yan dikişlerini yapmadan önce e, cep detayını yapmamız gerekiyor. İlk önce cep, e, cebini örüp e, iki parça halinde örülüyor gördüğünüz gibi kapağı ve cebi. E, on, onları örüp e, buraya diktikten sonra yan dikişlerini yapabileceğiz. Şöyle bir karıştan fazla e, ip ile başlıyorum arkadaşlar. on iki ilmek atalım. iki, dört, beş, altı. Evet, sıkı olmayan on iki tane ilmek atalım. Şimdi hemen e, arka yüzüne çevirip şöyle bir sıra düz örelim arkadaşlar. E, ve sıranın başındaki ilmekleri örerek alalım. Örmeden değil. Bu sefer örerek e, alıyoruz cebinde. Şöyle düz örgüyle hemen örelim. Evet, bir sıra tamamen düz örüyorum. Evet, arka yüzünü çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi burada da ters öreceğim. Arka yüzünde olduğum için. Yine örerek alalım. Biraz şöyle ipi toplayıp sıkı, sıkılaştıralım arkadaşlar. Kenarları gevşek gevşek olmasın, düzgün dursun. Evet, ters örgüyle örelim arka yüzünü.
Evet, gevşek örmeyelim arkadaşlar. Ee, biraz düzgün olsun. Şöyle hemen son ilmeğimi de örüyorum. Evet, ön yüzüne çeviriyorum. Burada da yine bir sıra düz öreceğim arkadaşlar. Evet, tamamı on üç sıra olacak arkadaşlar. Şimdi biz e, iki sırasını örmüş olduk. Ee, üzerine on bir sıra daha öreceğiz. Böylece on üç sıra e, olacak cebimiz. on üç sırayı tamamlayalım. on dördüncü de keselim. E, ilmeklerin üzerine on üç sıra ördüm, tamamladım. E, şimdi arka yüzüne çevirip ikişer ikişer alarak kesip bitirelim. Evet, düz örgüyle ikişer ikişer alalım. Evet, son ilmeği de bunun üzerinden atlatıp hemen ipi keselim. E, cep parçamızı tamamlamış olduk. E, şimdi bunun kapağını yapalım arkadaşlar. Şöyle bunu hemen kenara alalım. Yine e, şöyle bir karıştan fazla ip çıkartalım, açalım. Çözelim daha doğrusu. Şöyle hemen başlayalım. on dört ilmek olacak arkadaşlar. Evet, on dört ilmek e, attım. Şimdi e, burada haroşa öreceğim arkadaşlar. Cep kapağının biraz kabarık olması için ve düzgün durması için haroşa örgüyle öreceğiz. Evet, şöyle hemen başlıyorum. Yine ilk sıranın başındaki ilk e, ilmekleri yine örerek alacağım. Evet, düz örgüyle örüyorum. Evet, birinci sırayı tamamladım. Arka yüzüne çevirip e, ikinci sıraya başlayacağım. Yine aynı şekilde e, ilk ilmeğimi öreceğim arkadaşlar. Evet, örerek aldım. Sıkılaştıralım sıra başını. Şimdi yine düz örgüyle örüyorum. Haroşa olacağı için e, her çevirdiğimde düz örgüyle öreceğim. Hem ön yüzünü hem arka yüzünü. Evet, ikinci sırayı örüyorum. E, böyle yedi sıra e, olacak arkadaşlar. Evet, yedi sırayı tamamladım. Şimdi e, ikişer ikişer alarak kesip bitireceğim arkadaşlar. Evet, her iki parçayı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi şişlerimle işim kalmadı. E, tığımı alıyorum. İp uçlarını gizlemem gerekiyor. Arka yüzünü de gizleyeceğim arkadaşlar. Şunu da hemen kısaca göstereyim.
Evet, burası iyi, yeterli. Şimdi buradan kesiyorum. Biraz da bırakıyorum, şöyle paylı bırakıyorum ki e, esnediği zaman ön yüzünden çıkmasın diye. Evet, diğer ipuçlarını da aynı şekilde gizleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, cep parçasını ve kapağını e, dikeceğiz. Bunu da yerini size göstermek istiyorum hemen. Evet, bunun için e, şöyle normal bir dikiş iğnesi ve dikiş ipliği kullanacağım arkadaşlar. Şu şekilde beline kadar tutalım pantolonumuzu. E, diz kapağıyla şurasıyla e, şu bacağın başladığı şu, şu yer, yani şu pantolonun A kısmından diz kapağı arasında tam ortalayarak dikelim cep parçamızı arkadaşlar. E, en olarak da arkadaşlar şöyle iki taraftan eşit sayıda e, ilmek kalacak kadar e, ortalayalım. İğne yardımıyla tutturuyorum. Evet, şu kenarlarını da tam açalım. Şöyle tam açalım arkadaşlar, içeriye kıvrılmasın. Evet, şuradan başlayalım. Şöyle içten alıyorum. Evet, şöyle bakın, tekrardan batıyorum. Evet, burayı biraz sağlam yapalım arkadaşlar. Çünkü e, çocuklar oynarken bu cepleri de kullanmak isteyebilirler. O yüzden biraz sağlam yapalım şöyle üst kısmını, cep ağzını. Evet, şöyle en kenardaki ilmekten batarak gidelim. Evet, burayı da sağlamlaştıralım şöyle. Şimdi ipi hiç koparmadan şimdi e, cep kapağını da dikelim buraya. Evet, gördüğünüz gibi ip uçları e, iç yüzünde kalacak. Şöyle çeviriyorum. Kalacak şekilde. Şöyle bakın, mesafe olacak biraz. E, yani böyle tam dibine dikmeyelim. Biraz şöyle yukarıdan mesafeli olarak dikelim arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar şu dikişlerini e, kapatacağız. Şöyle. Bakın burada e, ilmeklerin e, ilmek atarken başlamış olduğum şu artan ipucunu e, ipucunu arkadaşlar biraz daha ip ekledim ben. E, onunla yapacağım bu arka ortasını. İlk önce burayı kapatmamız gerekiyor. Yani şu arka ortasını kapatmamız gerekiyor. Şurada e, üç arttırma sırası yapmıştık. Üzerine de dört sıra e, düz örmüştük arkadaşlar. O dört sıra ördüğümüz düzün dördüncü sırasını e, sırasının olduğu yere kadar bu dikişi burayı kapatacağız. Şöyle hemen katlıyorum. Evet, bakın burada tam köşede, e, buradan da tam köşeden batıyorum.
Buradan da batıp şöyle ipimi alıp bir ilmek çıkartıyorum. Buradan da çıkıyorum. Evet, şimdi sırayla arkadaşlar şu sıranın en başındaki örmeden aldığım ilmeklerden batacağım. Şöyle karşılığından da batacağım. Buradan çıktım. Buradan da çıktım. Evet, şimdi alt sıradaki ilmeğe batacağım. Buradan da karşılığına da batıyorum. İlmek çıkartıyorum. Buradan da çıkıyorum. Evet, böyle sırayla bütün ilmeklere batalım arkadaşlar. Şöyle sıranın başındaki ilmeklere şöyle ilmek çıkartıyorum. Buradan da çıkıyorum. Evet, hemen bir alttaki ilmeğe batıyorum. Karşılığına da batıyorum. Evet, bunu böyle yapmak zor gelirse normal dikiş iğnesi, cebi diktiğimiz gibi yani normal dikiş ipliğiyle dikebilirsiniz. İğne iplikle dikebilirsiniz. Yani bir de sıkı olmamasına dikkat edelim arkadaşlar. Esnek olması gerekiyor. Evet, sonuncusu. Evet, burada bitirelim. Evet, bunu da şurada e, paçanın ucunda bırakmış olduğum şu ilmek vardı arkadaşlar. Buradan e, şöyle çıkartalım. E, bunu tekrar bağlıyorum arkadaşlar ipimi. Evet, fazla olan kısmı keselim. Şöyle. Şöyle arka yüzünden dikelim. Evet, buradan batıyorum. Diğer köşeye de batıyorum. Karşılığına şöyle bir ilmek çıkardım. Evet, yine bu sıranın başındaki örmeden aldığım şu ilmeklere batarak e, kenar dikişini yapacağım. Evet, hepsine sırayla batalım arkadaşlar. Evet, bu şekilde buraya kadar gelelim. Bakın bu A kısmına kadar gelelim. Ee, şu A kısmı tam e, şöyle çakışması gerekiyor arkadaşlar. Ee, şöyle yanlış olursa eğer, yani buradan atlatma yaparsak o zaman şöyle denk gelmez. E, hatalı olur. O zaman da sökmek zorunda kalırız. Ee, öyle olmaması için bunlara çok dikkat edelim. E, ya da dikiş ipliğiyle, dikiş iğnesiyle dikebilirsiniz yine bu kısmı da. E, buradan gelelim, şuradan da dönelim. Diğer paçanın ucunda bitirelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, pantolonumu çevirdim ve bebeğime giydirdim. Gördüğünüz gibi e, çok hoş bir pantolon oldu. E, dikiş olan şu kısım arkada kalacak şekilde giydirelim. E, bunu da boyunu biraz kısa tuttum gördüğünüz gibi. İkisi de gayet hoş oldu. E, İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim butonuna tıklamayı, yorum yazmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim arkadaşlar. E, ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olup e, zil butonunda da tümünü işaretlerseniz diğer çalışmalarımdan da anında haberdar olabilirsiniz. E, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.